Efendim İlim ve Yardımlaşma Derneği'nden kamuoyuna açıklama. Kıymetli Müslümanlar, bir toplumun yıkılması için yapılacak en büyük hareket, o toplumu yozlaştırmak ve ahlaki değerlerine saldırmaktır. Bu necip milletin gençlerine yönelik en büyük kötülüklerden biri de eşcinselliği normalleştirme çabasıdır. Sosyal medyanın, dizilerin ve filmlerin bu harekete hizmet etmesi, masummuş gibi lanse edilmesi çok tehlikeli bir algı yönetimidir. Alemleri yaratan Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de Lut kavmini örnek göstererek eşcinselliğin çok büyük bir günah olduğunu ve bu sebeple kendilerini helak ettiğini açık olarak beyan etmiştir. Her sene özellikle mübarek Ramazan-ı Şerif ayında eşcinsellikle alakalı yapılan propagandalar bu senede icra edilerek toplumun maneviyatını, huzurunu bozmak için büyük bir çaba sarf edilmektedir. Özellikle çokça yaygın izlenen yabancı bir dizi, film platformunda Türk gençlerinin eşcinselliğini konu alan bir dizinin Ramazan-ı Şerif ayının ilk gününde yayına girmesi, Türk milletinin tarihine, yaşantısına ve kültürüne bir saldırıdır. Eşcinselliğin normal bir hadise olduğu algısını temiz Türk gençliğinin dimağına yerleştirmek için düzenlenmiş bir kurgudur. Diyanet İşleri Başkanı Sayın Ali Erbaş'ın Cuma hutbesinde bu konuyla ilgili ayet-i kerimeler okuması, bu belaya bulaşmış veya bu durumdan nemalanan kişileri harekete geçirmiş ve suç duyurusunda bulunmuşlardır. Şunu unutmayalım ki, Sayın Ali Erbaş'ın bu hutbe sebebiyle yaşayacağı dünyevi sıkıntılar, ahireti için büyük makamlara vesile olur. Fakat yapılan bu çirkin işlere saygı duymak, sessiz kalmak hem dünya hem ahiret hayatımızı tehlikeye atmaktır. Efendim, İlim ve Yardımlaşma Derneği.